Gelmeyin lan buraya. Araba kiralarsanız ulaşabileceğim.
Bizim yolumuzu buluruz diyor sanki.
<laughs> Saçmalama be. Herkese selam. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Yine Kıbrıs'ta günlerimiz devam ediyor. Bugün bilirkişi Gökhan Ata'dan Kıbrıs trafiği ile ilgili bilgiler alacağız. Uymamız gerekenler falanlar filanlar. Şu anda 2 gündür buradayız.
2 günlük bilirkişilik.
2 gündür bir bilirkişilik karşısında şaşkınlık içerisindeyim.
Bir kere arabanın direksiyonu sağdan.
Arkadaşlar inanabiliyor musunuz?
İngiltere'den ithal ediyorlar ama en çok Japonya'dan ithal ediyorlar. Sebebi de direksiyonlarının zaten sağdan olması ve uygun fiyatlı olması.
Zaten hala böyle İngiliz sistemi devam ediyor. Sağdan direksiyon, ters akan trafik falan filan.
Arabalar ithal oradan geldiği için sağdan direksiyon. Buradaki arabalardaki 2-3 tane sıkıntı var bizim kullanışımıza göre. Japon arabasıysa arabanın sinyali de sağda. Biz normalde solda bizim sinyalimiz. Sol kolda yani. Ve mesela bazı bildiğiniz arabaların rakam şeyleri, isimleri de burada aynı değil.
Ay en sevdiğim araba Nissan Micra Match.
O burada Match.
Bu nedir ya?
Honda Jazz burada Fit. Her yerde radar var. Mesela şu anda olduğu gibi.
Aynen aşırı radar var. Yani çok fazla radar.
Sabit radar. Duran.
Direkt.
Yani biri gözetlemiyor. Kendi kendine radarı geçti mi çat fotoğrafını çekiyor. Sistem atıyor. Yani bizim Türkiye'deki gibi başında adam vardı yoktu, inşallah yoktur modu yok.
Çok fazla var.
Patır putur yapıştırıyorlar radarı.
Hız sınırı 65-50 şimdiye kadar gördüğüm.
Genelde.
Yani bu aynen az öncekinde 65 yazıyordu.
Yani mesela şu anda 50.
Bak şimdi 50. Ne kadar mesafe var.
Buraya radara 60-50 koymuş. Bak orada da galiba radar var.
Nerede?
Şu ileride hemen. Bak orada.
El sallayayım.
Hemen tıkır diye yazıyor hemen radarı.
En güzel halimle çek. <laughs>
Çek bebeksi telimi çek diye. Her neyse. Arabaların direksiyonlar sağdan olduğu için trafikte bize göre ters. Burada genelde ışık yok. Dönel kavşak var. Döner kavşaklarda da burada ne diyorlardı?
Dönemeç.
Dönemeç mi ne böyle bir şey söylüyorlar. Döner kavşağın içinde normalde kurallarda zaten budur. Döner kavşağın içinde birisi varsa
Sonra döner kavşak birinci çıkış.
bak döner kavşak birinci çıkış diyor.
Yandex.
Döner kavşağın içinde biri varsa yol öncelik onun. O ne lan? Askeri inzibat diyor.
Sola döneceğiz. Her neyse, öncelik onun.
Döner kavşak birinci çıkış.
Öteki. Ha, buradan mı?
Buradan neydi? Bak mesela karıştırıyordu.
Aa evet, karıştırdım.
Karşı yola sokacaktı Eda mesela beni.
Ya işte böyle arada bir şeyler oluyor.
Döner kavşağın içindeki adama yol önceliği var. Senin önceliğin yok.
Ya bu aslında her yerde böyle ama uygulanmıyor.
Uygulanan yok. Burada ışık kullanmadıkları için döner kavşaklarda böyle bir şey yapmışlar.
Ya trafik sistemi gerçekten çok iyi burada. Yani herkes birbirine saygılı, yavaş.
Yavaş herkes.
Kimse tabakhaneye bok yetiştirmeye çalışmıyor.
Çavuş süpermarket varmış. O nasıl bir şey ya?
Yani gerçekten birbirlerine çok saygılılar. Biz hatta dün bir araba artık bizi, yani kamyon muydu neydi, iş arabası. Bu aşırı yavaştı ve biz de çok yavaşlatıyordu. Yorgunduk bir de. Onu sağlayıp geçelim istedik. Karşıdan ta anasının nikahından araba geliyor. Bize selektör yakıyor. Ne yapıyorsun sen diye. Yani adamlar o kadar artık şeyler ki böyle. Yavaş yavaş sakin sakin gidiyorlar.
Bir de burada hep yollar böyle gidiş geliş.
300 metre sonra döner kavşak ardından sağa dönün.
Hep gidiş geliş. Gidiş geliş olduğu için de bu ne ya?
Bir döner kavşaktan geçeceğiz. Sen şu şeyin yaptığı gibi.
Bu nasıl bir... Bak Yandex şu anda yanıltıyor beni, biliyor musun? Buradan böyle sokuyor.
Evet. Kaza yaptıracak bize.
Kaza yaptıracak.
Döner kavşak ardından sağa dönün.
Çok hop bak mesela hata yaptık.
Aynen. Sorry canım. Bak buna bekle bekle.
Bizim şu anda hakkımız ya da.
Ha, o belki geçecekti değil pardon.
Hayır, bizim hakkımız.
Aa, bilemedim. Bilemedim bunu. Aynen.
Kırmızı plakayı görünce birazcık da şey yapıyorlar ya.
Bu sistem de çok iyi.
Ya bilmiyordur diyorlar. Kıbrıs'taki rent-a-car'lar arabalarının plakaları kırmızı.
600 metre sonra döner kavşak ikinci
Diyorlar ki bu adam bilmiyor. Hadi diyor geçsin diyor.
Saf bu ya diyor zaten. Bilmiyor aman diyor. Ne yapacaksın diyor. Çarpar eder bu diyor. Boş ver diyor.
Aynen.
Ama şey olayı mesela senin dün söylediğin olay hinlik boyutunda çok tehlikeli bir durum yani.
Tabii yani döner kavşaktasın sen.
Döner kavşakta gelip sana çat diye çarpar.
Araban kırmızı plaka. Bunun da farkında bu. Arabasında da önden ufak bir kazası var mesela. Senin araban da rentekar arabası olduğu için gelip sana vursa senin bütün masraflarını ödemek zorundasın o adam.
Döner kavşak ikinci çıkış.
<clears throat> Ki bir iki kişiden duydum böyle şeylerin de olduğunu.
İnsanın içi kötü olmasın, ne yapacaksın? Hayatım yani. Bostancı, Güzelyurt, Alsancak falan bayağı böyle şeyler var ama. İsimler falan çok şey. İstanbul, İzmir karışık.
Aynen.
Mesela biz ne bu aldığımız araba şu anda?
Toyota Yaris.
Toyota Yaris. Araba bağırıyor ama gitmiyor yani. Ve zaten ben o tarz gürültü olaylarında böyle çok tırsıyorum.
Bak ne zaman ilk defa kırmızı ışık gördüm.
Aynen.
Araba 40'la gidiyor, öyle bir bağırıyor ki ben böyle kilitleniyorum.
CVT şanzımanın dandikliği bu da. Maalesef ki kötü bir şanzıman.
Değişik ya.
Ama problemsiz bir şanzıman. Japon şanzımanı. Senin sevdiğin Micra var ya.
Hı.
Aynısı.
Aa, Micra. Çok tatlı Micra. İnşallah bir gün bir Micra'm olur.
5 para etmez. Bok gibi araba.
Aşırı rentekar var bir de.
Evet, inanılmaz rentekar var.
Çok adım başı rentekar var yani.
İnanılmaz rentekar plakası var etrafta.
Ya bir de şu anda sanırım Ramazan diye bu kadar boş. Mesela az önce bir yere gittik. Biz bir de bir aile daha vardı tura katılan. Ramazan diye sanırım boş. O yüzden çoğu rentekarda boş sinek avlıyor şu anda ama bayramdan sonra yine bence
Ama burnundan kıl aldırmıyor gene rentekar.
aynen yine burunlarından kıl aldırmıyorlar. Şeyi soracağım sana. Araba mesela şu anda sağdan direksiyon ve ters trafik. Burada seni en çok zorlayan ne oldu? Yani arabanın mesela direksiyonu solda olsaydı bu ters trafik seni yine zorlar mıydı?
Zorlar, orada gidemezsin o zaman.
Sağda olması mı daha iyi şu trafiğe göre, solda olması
Tabii bu trafiğe göre sağda olması lazım ki sen buradan adamı sağlayacaksın mesela. Bize göre sollama dediğimiz şey yapacaksın, adamı sağlayacağım buradan.
mı? Hı hı.
Sağlarken böyle kafanı ufacık çıkartıyorsun mesela. Oradan gelen giden var mı görüyorsun. Orada otururken onu göremezsin.
Aynen, ben mesela buradan baktığımda göremiyorum yani.
Aynen, arabanın totosundan başka bir şeyini göremezsin.
Evet. <laughs> Yani o zaman korkulacak olan şey, çünkü izlediğimiz vloglarda falan genelde hatırlıyorsun, buraya gelmeden önce birçok vlog izledik.
O zaten ters, öyle bir şey olmaz normal. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Şey diyorlar, sağdan direksiyon, sağdan direksiyon, sağdan direksiyondan korkulmaması gerekiyor.
Ben sağdan direksiyondan zaten onlar korkmuyor. Sağdan trafikten korkuyorlar.
Ya trafikten de korkuyorlar ama benim izlediğim genelde sağdan direksiyon nasıl olacak işte, koftiden şey yapanlar falan da vardı böyle.
Ay!
Şey kapıyı açanlar, sol kapıyı açanlar, ah yanlış falan.
Ha. Ama daha demin de abi gitti oturdu ya, var gördün değil mi?
Abininki ama doğaldı.
O doğaldı, o gitti oturdu.
Bazıları çok...
Bazıları öyle tabii. YouTube'da gördüğüm bazı şeyler öyle oluyor.
<laughs> Bazı.
Ben de yapayım biraz sonra.
Sen de yap böyle de ki ah karıştırdım.
Aa, arka koltuğa oturmuşum.
<laughs> Bagaja oturmuş olan.
<laughs> Malım ben.
<laughs> Ay güldürme kaburgamı ağrıyor. İyi. Var mı başka söyleyeceğim bir şey Gökhan'cığım?
Var.
Ha.
Radara girmeyin. Vallahi ağlatırlar.
Aynen ya. Tatilinizi boşu boşuna şey yapmayın ya valla. Kurallara uyun. Şeyden soldan soldan sakin sakin gidin.
Mazot da az yana yakar o zaman. Az yavaş gidin.
Ha, yavaş yavaş gidin.
Zaten risk <laughs> abi, yolda bilmiyorsun sol sağdan trafik. Şu anda bildiğin ben Türkiye'de karşı şeridin sağından gidiyorum. <laughs> Tersten gidiyorum yani.
Ama mesela burada araba kiralamak çok daha mantıklı. Çünkü ulaşım gerçekten çok sıkıntı. Daha önce arkadaşımla birlikte geldiğimde buraya nereye gidecektik? Kapalı Maraş'a gitmek için bir dolmuş olayı araştırmıştık. Kişi başı 250 lira demişti.
Git gel zaten 500 lira. Artı o dolmuşun durunu, kalkını, ıvırını, zıvırını falan filan çekiyorsun. Artı sadece oraya gitmiyorsun yani. Şimdi mesela biz araba kiraladık. Bir rota oluşturduk kendimize bir şeyden, uygulamadan. O rota üzerinde tık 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 gidiyoruz. Yarın mesela Gazi Mağusa'ya gideceğiz. Gazi Mağusa'da birbirine uzak mesafeler de var çünkü gitmek istediğimiz. Hepsine ayrı ayrı dolmuştur, taksidir, odur budur.
600 metre sonra döner kavşak ikinci çıkış.
Taksi fiyatları çünkü çok yüksek. O yüzden bence
O da normal, kilometre olmadığı için normal.
yani araba kiralamak daha mantıklı. Araba kiralayın.
Ama arabayı sürebileceğine güveniyorsan.
Aynen.
Gelip de burada kaza yapıp o günün de mahvolabilir. Yani ufak bir kaza bile yapsan raporu maporu falan filanı.
Tatilini bok etme yani. Ha bir de öyle bir durum vardı gerçi, değil mi?
Rapor tutturacaksın, o olacak, bu olacak.
Şey, herhangi bir en ufak bir
Burada da
Döner kavşak ikinci
şey bile olsa.
polis de 155'miş burada aradığında.
çıkış.
155 arıyor.
Aynen, polis numarası 155.
Yani çakır gelsin cenderme yok.
Şey yapabiliyorsunuz direkt, ufak bir kaza bile olsa direkt rapor tutturmanızı istiyorlar ki kasko ödesin onu diye.
Ya, aynen öyle.
Niye cebinizden çıksın zaten, boş boşuna full kaskolu almıyorsunuz.
Ufak tefek bazı şeyleri polisler tutanak tutmuyormuş maalesef.
O da doğru. Aman hiçbir şey yapmayın. Sakin sakin gidin. Sakin sakin, kazasız belasız tatilinizi sonlandırın.
<laughs> Gelmeyin lan diyor.
Gelmeyin lan buraya. <laughs> Ne yapacaksınız burada falan. Bütün çirkin yüzümü gösteriyormuşum. Kazasız belasız eğlenin. Gezecek yer gerçekten çok güzel yerleri var. Çünkü bir kere doğası gerçekten çok güzel. Nefes alıyorum şu anda. Mesela şey
Bak mesela Toyota Aqua. O ilk hayatımda ilk defa görüyorum. Aqua diyor.
var mı söyleyeceğim şey? Kapatıyorum yoksa.
Yok, kapat kapat.
Tamamdır. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kıbrıs'a gelirseniz, araba kiralarsanız kazasız belasız mutlu mesut bir tatil diliyorum.
Komisyoncu gibi oldun ya. Araba kiralarsanız, araba kiralarsanız.
Araba kiralarsanız ulaşabileceğim.
Bizim yolumuzu buluruz diyor sanki.
<laughs> Saçmalama be.
<laughs> Ne alakamız var bizim onlarla, araba kiralarsanız araba.
Araba kiralarsanız diyorum, kazasız belasız.
Ha iyi, tamam.
Aa, iyi dileklerimi de sunamıyorum. Neyse. Bay bay.